Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. beş Mart Salı günü gündüz Adana altılı ganyan görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Adana'da dokuz koşulu iki altılı ganyandan oluşan bir program var. Dolayısıyla e, birinci koşuyla birinci altılımız başlayacak. Tahminlerimize geçmeden önce kanalımıza abone olup videoları beğeni yorumlarla desteklerseniz seviniriz. Katkılarınız için de teşekkür ederiz. Evet, bu arada şunu da hatırlatma olarak belirteyim. Yarın Adana'da çim koşuları başlıyor. Bir tane çim koşusu var ama e, önemli değil. Zamanla bu sayı artacak. Baharın geldiğini müjdeleyen, artık gazi koşusunun yavaş yavaş e, hissettiren çim yarışlarının başlaması büyük bir önem taşıyor. E, onu da söyleyelim. Gelelim Adana birinci koşuyla beraber başlıyoruz. Yorumlarımıza Maiden dişi dört yaşlı Araplar bin üç yüz kuma çıkıyor. sekiz ismin mücadelesinde favorimiz sekiz numaralı Van Rüzgar olacak. Mehmet Salih Çelik'le son yarışına pek inanmadığım bir safkan. Arkasından dört numaralı Deniz Kuşu, üç numaralı Cavidan Tay ve bir numaralı Ada Kız. Bu dört atı düşünüyoruz. Sıralama sekiz, dört, üç, bir şeklindedir. İkinci koşu şartlı beş, dört yukarı Araplar bin dört yüz metre mesafe yedi atın start alacağı koşuda favorimiz iki numaralı Bordo Mavi Vedat Abiş faktörü de var tabi burada. Rakibi beş numaralı Megastar. Zaten e, bu iki safkan genelde birlikte koştukları yarışlarda bazen Bordo Mavi geçiyor, bazen Megastar rakibini geçiyor. E, dolayısıyla iki ve beş arasında en az hata yapanın kazanacağı bir yarış gibi gözüküyor ama yine burada iki tane Kaysvert kızı var. Pek de yabana atılacak gibi değil. yedi numaralı Yener Sultan ve altı numaralı Tumbul Çiçeği de dileyenler geniş kuponlar ilave edebilirler. Ben iki, beş, altı, yedi şeklinde bir sıralama yapmayı düşünüyorum bu koşuda. Üçüncü koşu beş atlı bir yarış. Şartlı dört üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kumda düzenlenecek bir yarış. Tekimiz geliyor burada. bir numaralı Wolf Seyfo kalitesiyle Vedat Abiş'le dörtte üç yapan bir safkan. beş atlı bu koşuda kazanmasını beklerim. Birinci altıların üçüncü ayağı ve aynı zamanda yedili plase için bankodur bir numaralı Wolf Seyfo. Tabi bu yarışta keşke çimde yapılsaymış da demeden geçemeyeceğim açıkçası demek isterdim. Çünkü e, Wolf Seyfo'nun çimde de güzel yarışları vardı. E, kum çim ayırt etmeyen bir safkan gerçi. Bir numara banko diyoruz. Dördüncü koşu işte beklediğimiz yarış. Yarışın çim pistte olması büyük önem taşıyor. üç yaşlılara ve bin sekiz yüz metre mesafe olması yine önem taşıyor. Çünkü yavaş yavaş artık üç yaşlılar mesafe uzaması ve yarışların çime geçmesiyle beraber böyle mini gazi diyebileceğimiz hazırlıklarına başlamış oluyorlar. Bu, bu yarışlar bir nevi mini gazi diyorum ben kendi e, lügatımda diyelim. E, küçük küçük gazi provaları çünkü bu tarz yarışlar.
Hem handikap puan alma açısından hem çimde uzunda ne yapabileceği açısından e, atın ilgililerine çok önemli ipuçları veriyor bu tarz yarışlar. Burada da favorimiz yedi numaralı Thor Gold olacak. Hem Baba Torok hem Suzy Gold. Bu iki safkanda uzun da çimde çok başarılı olmuş atlar. Beklentiler orijini gereği çok yüksek bir isim. Zaten e, yedi numara burada favorimiz olacak hiç kuşkusuz. E, ben bu safkanı bu orijinde Gazi'de de görmek isterim. Yani orijininin hakkını verdiği takdirde çok rahat Gazi'de ilk yirmi iki at arasına girer diye düşünüyorum. Ama tabi sahada orijin koşmuyor. Bazen yürek, e, güç koşuyor. O yüzden rakipler kimler olabilir derseniz ilk ayak olması sebebiyle burayı biraz temkinli geçeceğiz. Yine bir Torok yavrusu olan on numaralı Severus Snape. Ahmet Çelik'le ikide iki yapmış bir safkan. Bu safkanın da yine uzuna yatkın bir isim olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Bir müddet arası var, tek sıkıntı o. Roberto üzerine dört çarpı dört inbreeding edilmiş bir at. E, dolayısıyla çimi çok çok iyi olması gerekiyor. Ben çimde sorun yaşayacağını düşünmüyorum açıkçası. on numaralı Severus Snape'in zaten ilk iki yarışında çimde kazanmıştı. Ee, onun dışında iki Torok yavrusunu baştan yazalım bir kere kesinlikle. Ee, onun dışında altı numaralı ekürlerden Son of the West Tizve yavrusu Mehmet Salih Çelik'le de e, başarılılar. üç çimde hiç geçilmedi bu safkanda. üçte üç yapmıştı hayatın ilk üç yarışında. Ekürü avantajı da var. altıyı yazdık üçüncü at olarak. Daha sonra yeri olanlar sekiz numaralı Etsiko ve üç numaralı Süper Chiron'da sürpriz anlamında değerlendirebilirsiniz yeri olanlara. Sıralama yedi, on, altı ön planda, sekiz ve üç yeri olanlara sürpriz önerimiz. Geldik beşinci koşu, satış iki yarış, bin dokuz yüz metrede düzenlenen bir koşu. Bu koşuda da favorimiz ve önceliğimiz dokuz numaralı Sert Yıldırım Şişman Çizik İdaresi'nde. Rakibi kim olabilir? beş numaralı ekülerden Şanslı Enes. Daha sonra iki numara Demir Duran. üç numara Furkan Mert. Sürprizi ise on üç numaralı Akmanoğlu'ndan bomboş kilosuyla bekleyebiliriz. Sıralama dokuz, beş, iki, üç ön planda, on üçte sürpriz. Geldik altıncı koşu handikap on beş bin dört yüz kum dört yukarı İngilizlerin mücadelesinde. Burada da favorimiz sekiz numaralı Dimark orijine gereği ve elli kilonun hafifliğiyle iyi bir yarış beklerim sekiz numaradan. Daha sonra yedi numaralı Anna Karenina, beş numaralı Siestra ve bir numaralı Karsan başlıyorum. Sıralama sekiz, yedi, beş, bir şeklinde oluştu altıncı koşuda.
Yedinci koşuda bankomuz var. dört yaşlı dişilere ait bir meydan bin üç yüz kumda son iki yarıştır ikinci gelen bir numaralı Lulu'nun kazanmasını bekliyorum. Tek rakibi sekiz numaralı Yoldaş Gülü. Yani bir sekiz arasında eğer ben çok kaldım. sekiz numaranın bir müddet arası olduğundan dolayı belki nefes yönünden etkilenebilir mantığıyla bir numaralı Lulu'yu tercih ettim tek olarak. E, tabi sizin daha güvenilir başka bir yerde tekiniz varsa burayı bir sekiz hatta yedi hatta altıyı da yazabilirsiniz. Ama ben e, bir numaralı Lulu'ya güveniyorum. Dördüncü ayakta son iki yarışı kadar koşması halinde bu grubu geçmesi lazım. Tekimizdir. İkinci altılar için bir numara. Yedinci koşuda. Sekizinci koşuya geldik. Şartlı dört, dört yukarı İngilizler iki bin yüz kuma çıkıyorlar. Burada da dört numaralı Pehlivan, üç numaralı Real Chance ve bir numaralı Blenderende diyoruz. dört üç bir bizim için yeterli. Ve son koşu handikap on altı, dört yukarı Arapların bin iki yüz kumluk bir koşusu. Aslında zor bir yarış ama handikap on altı olduğu için hem son ayaklarda da bu aralar zor yarışlar konuluyor. Fakat e, biz ilk iki ayağa biraz daha fazla bütçe ayırdığımızdan dolayı buraya üç at yazabildik. Sıralamamız beş numaralı Taylan'ım, dört numaralı Palas Ali ve sekiz numaralı Dünya Kralı. Yani dileyenler bir de yedi numaralı Tiseri Garıt'a da bir düşünebilirler. Ben beş dört sekiz yazıyorum. Yeri olanlar yediyi de ekleyebilir. Ee, bu şekilde son ayak biraz zor. Onu da belirtelim. E, tahminlerimizi paylaştık. Bu videonun arkasından Antalya tahminlerimiz de olacak. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoya beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman olduğu gibi bekler. Aynı zamanda e, herkese bol şanslar dileriz.